Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün küçük top, küçük pilates topu ile karın ve kalça egzersizleri yapacağız. Nasıl kalçamızı sıkılaştırabiliriz, karnımızı nasıl kuvvetlendirebiliriz, yağları yok ederiz. Bu egzersizleri hep beraber yapacağız. Evet, şimdi öncelikle mete yatıyorum. Daha doğrusu ayaklarım yerde. Öncelikle harekete bu şekilde başlıyorum. Oturduğum yerde sırt gergin, ellerimi bu şekilde yanlara koydum. Dizimin arasında küçük top. Hafif hafif sıkıp bırakıyorum. Sık, bırak, sık. Nefes alıp vermeyi unutma. Tam karşıya bakıyorum. Sırtım gergin. Karnım içeride. Sıkıştır topu dizlerinin arasında. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Bu ısınma egzersizimizdi. Şimdi dirseklerimi yere koydum. Evet, buradan kalçamı sıkıştırarak, yani kalçamı sıkıyorum. Topu da sıkıştırıyorum dizlerimin arasında. İç bacaklar hala aktif. Nefes. on tane yapalım, sonra harekete geçeceğiz. Yine sırtım dik. Yani içe doğru, aşağı doğru bu şekilde gömülmüyorum. Sırtımı dik tutuyorum. Karnım içeride. Ayaklarım kalça hizasında. Ne çok fazla açık, ne çok kapalı. Sıktım, burada kaldım. Kalçamı hafifçe kaldırıyorum. Dokunuyorum yere. Kaldır. Nefes al. Ver. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Burada kollar da aktif bu arada. dört, üç, iki, son kez. Şimdi kalçamı yere koydum. Evet, başımı da yere koyuyorum. Sırtım yerde, ellerim yanlarda. Yine dizlerimin arasında topu sıkmaya devam ediyorum. Burada belimi yere bastırıyorum. Karnım her zaman olduğu gibi içeride. Ellerim yanlarda. Omuzlarım rahat. Omuzlarımı yukarı doğru kaldırmıyorum kesinlikle. Sıkıştır topu, bırak. Nefes.
Sıktım topu şimdi. Buradan tam kalçamı kaldıracağım. Nefes al, ver. Omuzlarıma kadar kalkıyorum. Nefes al, yukarı. Al, ver yukarı. Sıkıştır karnı. Sayıyı ne kadar fazla tutarsak, tabii bedenimizi hırpalamadan, o kadar kasları daha aktif çalıştırırız ve yağ yakımını hızlandırırız. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, kal yukarıda. Kalça titriyor. Devam etsin titremeye. Top hafif sıkılı, çok fazla zorlamıyorum iç bacağı. Kısa kısa yukarı atıyorum kalçayı. on, dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki ve son kez omurlarımı tek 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 yere indiriyorum. En son kalçam yere değiyor. Dizimin arasından topu aldım, yana bıraktım. Dizlerimi karnıma doğru çekiyorum. Tek tek ayaklarımı bıraktım. Evet, kalçamız biraz dinlenirken şimdi karnımızı çalıştırıyoruz. Top elimde. Nefes al. Nefesi verirken dizine doğru hafifçe kalk. Nefes al. Al. Al nefes. Yukarı. Nefes al. Ver. Mümkün olduğunca karnını içeride tut. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez yavaşça bırak. Şimdi masa pozisyonuna geliyorum. Dizlerim kapalı, birbirine yakın. Kollar yukarı. Şimdi bir sağa kalkıyorum. Nefes, bir sol. Nefes al, ver. Bacaklarımın pozisyonunu hiç bozmuyorum.
Boynunuz ağrıyorsa başınızı kaldırmadan yapabilirsiniz bu egzersizi. Ya da başınızın altına ikinci bir top ya da yastık koyabilirsiniz. Son kez burada kal ya da önce bir dinlenelim. Birden yormayayım sizi. Birkaç saniye dinlenelim. Sonra masa pozisyonuna gel. Sağ taraftayım. Sol bacağı uzattım. Aşağı, yukarı. Düz bacak. Sağ diz bükülü. Sol bacak uzun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Son kez masa pozisyonundayım. Başımı koyuyorum. Ayaklar tek tek yere. Evet, sol tarafımızda bir hareketlilik oldu. Şimdi aynı hareketi diğer tarafa da uygulayacağız. Yine masa pozisyonundayım. Sol tarafıma kalktım. Kalçamı devirmiyorum. Sol tarafımdayım. Sağ bacak uzun. Nefes al, ver. Kendini itebildiğin kadar ileri doğru it. Top sana destek olsun. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Masa pozisyonundayım. Ayaklarımı yavaşça bıraktım. Dinlen. Harika. Burada şimdi başımızı dinlendiriyoruz. Topu sıkıştırıyorum. Hafifçe, çok fazla değil, zorlamadan. Yine kollarımız da burada aktif olsun istiyorum. Topu sıktım. Masa pozisyonuna geldim. Hafifçe kalçamı kaldırarak. Kollarım omuz hizasında. Kalçamı yukarı doğru, kendime doğru çekerek yuvarlıyorum. Hem bel bölgesini rahatlatıyoruz burada, hem de alt karın devrede. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Tek tek ayaklarımı bıraktım. Dinlen. Şimdi topu ayak bileğime alıyorum. Burada dediğim gibi başınızın altına bir yastık koyabilirsiniz. Hafifçe sıkacak şekilde topu tuttum. Eller başın arkasında. Biraz zorlanacağız burada. Dizleri büktüm. Yukarı. Bu hareketi yaparken arada başınızı yere koyun lütfen. Dinlendirin.
Çek karnını içeri. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Burada kal. Başını yere koy. on saniye kadar kalacağız. Çek karnını iyice içeri, belin mutlaka yerde. Son nefes. Dizleri çektim. Yavaşça ayaklarımı yere koydum. Evet, alt karnın nasıl kasıldığını ve içe doğru bir şeyin onu çektiğini hissedebilirsiniz. Güzel. Evet, şimdi eller başın arkasında. Başımı hafifçe kaldırıyorum. Yine bacaklar uzun. Bacaklar aşağıya, yukarı. Burada belinizi kaldırmadığınız noktaya kadar aşağı indirin. Burada ise burada. Hiç problem değil. Hafif hafif bir ileri bir geri. Zamanla kuvvetlendikçe karın kasınız size izin verecek zaten aşağıya doğru inmenize. Bunun için kendinize zaman tanıyın lütfen. Nefes al. Al. Al nefes. Ver. Son üç, iki, son. Evet, zorluyor mu? Evet. Zorlanmadan bir şey oluyor mu? Hayır. Evet, karnımızın nasıl gerildiğini hissediyoruz şu anda. Güzel. Şimdi başımı kaldırdım. Masa pozisyonundayım. Yine karnımızı aktif hale getireceğiz. Zaten uyandı kaslar. Biraz daha zorlayacağız. Şimdi dizimin altından, evet, dizimi kendime doğru çekerken topu geçiriyorum. Yine belirtiyorum, topların yumuşak olmasına dikkat edin lütfen. Çok gergin top pilateste fayda değil zarar sağlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. <laughs> Karnımızı gerçekten güzel hissettik. Kalçayı da hissettik. Şimdi zaten tüm bölge çalışıyor. Ben karın veya kalça dediğimde bütün vücudumuzu çalıştırmaya özen gösteriyorum. Ama tabii bölgesel olarak biraz daha farklılıklar olabiliyor. Topu yana aldım. Burada şimdi ellerimi iki yana açıyorum. Bacaklarım kapalı. Bir sağa doğru kendimi esnetiyorum. Bir sol. Bir sağ. Sol. Güzel. Hem belimiz rahatlıyor burada. Hareketlerin arasına böyle küçük e, molalar vermek. Yani boş dinlenmektense vücudu rahatlatarak dinlenmek önemli. Son sağ. Son sol. Şöyle dizlerimi kendime doğru çektim. Yavaşça başımı kaldırdım. Ve bıraktım. Şimdi yine topu ayak bileğime alıyorum. Ellerim bu şekilde kendime doğru bakıyor. Parmak uçları. Dirseklerimi hafifçe büküyorum. Omuzlarım geride. Topu kendime doğru çekiyorum, uzatıyorum. Üst gövdeyle aynı anda yüzüm dizlerime doğru, aşağı doğru bakmıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Yavaşça bırak. Bunu tekrar yapacağız. Çok etkili bir egzersiz. Komple bütün vücudu çalıştırıyoruz. Dirsekleri hafifçe büktüm. Karnımı çektim. Dizler karna doğru. Nefes al. Son üç, iki, son kez. Ve bırak. Harikayız. Gerçekten tüm vücudu hissettik. Şimdi topu kenara bırakıyorum. Tekrar yattım. Burada kalçamı biraz daha yukarı kaldıracağım.
Evet, parmak ucunda yapacağım bu hareketi. Parmak ucundayım. Kalçamı kaldırıyorum. Burada kal. Parmak ucundasın. Nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça topuklar yere, yukarı. Evet, biraz kaldıktan sonra bir on saniye kadar parmak ucunda kalk. Topukları bas, kalk. Kalçam yukarıda, karın içeride. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son kez topuklarımı yere koydum. Omurlarımı tek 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 yavaşça bıraktım. Güzel. Şimdi topu elime alıyorum. Top elimde. Kollar geride. Burada kalçam yukarıda. Karnımı sıkıyorum. Kalça sıkı. Omuzlarımdayım. Yani yukarıdayım. Nefes al. Topu kalçana doğru. Evet, yukarıdan kaldır ve indir. Nefes. Al nefes, ver. Nefes. Kalça sıkı, titremeye başladı. Bırakma. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Omurlarını tek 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 yavaş yavaş bırak. Evet, harikayız gerçekten. Kalçayı çalıştırdık. Kollar hafif çalıştı. İç bacak, bacağın tamamı, karnımız, tüm gövde, eller yanlarda, dizlerini çek, uzat, çek, uzat ve hala çalışmaya devam ediyor. Bırakmak yok. Başım yerde, sırtım komple yere bastırıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez. Burada şimdi dizimi yana çevirdim. Sağ tarafıma doğru döndüm. Sağ elimle sol dizime bastırıyorum. Omzumu da sol omzumu da yere değdirmeye çalışıyorum. Evet, güzel bir açılma, rahatlama. Nefes alıp vermeye devam et. Şimdi diğer tarafa dizlerimi yuvarladım sola doğru. Sol elimle sağ dizime bastırıyorum. Sağ omzumu yere değdirmeye çalışıyorum. Nefes alıp vermeyi unutma. Çok güzel. Şimdi dizimi kendime doğru çektim. Başımı hafifçe kaldırdım. Burada şimdi sağ dizini e, uzatırken sol dizini çek. Bir sağ bir sol. Dizini komple karnına doğru çek. Uza. Çek. Uza. Nefes al, ver. Son beş, dört, üç, iki, son kez. Yavaşça bırak ve harika bir egzersiz serisinin sonuna geldik. Roll up'la bitiriyoruz. Karnım içeride, kolları uzattım. Rahatlatıyorum. Bütün bedenime nefes alıp veriyorum. Kaslarımı gevşetiyorum. Burada derin bir nefes al. Nefesi verirken yavaş yavaş ileri doğru uza. Ayak parmak ucuna dokun. Başını aşağıya doğru sal. Tekrar derin bir nefes al. Verirken yavaş yavaş geriye doğru. Kollar geriye. Tekrar açıl iyice uza. Nefes al. Nefesi verirken ileri doğru uza. Burada kalalım biraz. Çenemizi dizlerimize doğru hafifçe itelim. Nefes alıp vermeye devam edelim. Yavaşça bırakalım. Şöyle yana doğru elimizle dizimizin dışından bastırıyoruz. Sağa doğru esne. Sağ kolum geride. Şimdi sola doğru.
Bugün de harika bir çalışma yaptık. Tüm vücudumuzu çalıştırdık. Özellikle karın ve kalça bölgesi ağırlıklı gittik. Küçük pilates topunu kullandık. Umarım keyif aldınız. Diğer derste görüşmek üzere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.